Gasteizeko Antunez jauna epaile.
Son uyarıları yapıyor.
Bai.
Her zaman olduğu gibi Selçuk Aydın'la rakibi arasındaki maç birazdan başlayacak.
Zortzi asaltora izango da norgehiagoka hau, hemen ez da aldatuko jokoan, hurrengoan bai, hurrengo norgehiagokan.
Selçuk'un yüzündeki gülümsemeyi görüyorsunuz. Rakibi hakkında çok olumlu şeyler düşünmüyor gibi göründü. Selçuk Aydın gardını kapatarak gitti.
Bada, bixia
Rakip çok hızlı, atik başladı. Bu 8 roundluk bir mücadele.
agurtzeko keinua egin eta eskua sartzen ahalegindu da.
Selçuk adım adım gidiyor. Rakip daha ilk saniyelerden sarılmaya başladı.
Hori Euskaldun bozalari batek egin zidan, eta ikasteko dek esan zidan, baina horretarako hartu ondoren.
Sonra kendini birkaç adım geriye attı. Distans farkı biraz açılmıştı ki Selçuk Aydın başladı aparkatlarla.
Gainera gaur hemen ikusi dugun bozalari hori.
Başladı aparkatlarla rakibin üzerine gitmeye. Selçuk bir tane daha vurdu. Sağ kroşeyi denedi.
Bai, bera.
Bir tane daha vuruyor. Rakip sendeliyor. Rakip sendeliyor.
Ez da garbiegia.
Agresif bir dövüş tarzı var rakibin.
Ez da garbiegia.
Bir tane daha vurdu, iplere serdi. Sonra Selçuk tekrar atak yapma çabası içinde ama rakip hemen sarılıyor.
Oso ondo harrapatu baitio aurpegia turkiarrak Bielorrusiako bozalariari.
Selçuk'un yüzündeki ifadelere dikkat çekmek istiyorum. Selçuk Aydın
Minsken jaiotako gaitxa, Sasha Shnip.
Eta berehala amaitzen bada, iruditzen zait lan pixka bat eman diezaiokela Antunez jaunari bozalari honek.
gardını kapattı, midesine bir iki yumruk aldı. Dünya klasmanında çok hızlı ilerliyor Selçuk. Selçuk profesyonel boksa başlayalı henüz bir yıl oldu ama yarı orta siklette 1057 boksör arasında 78.
Bai, asko, baina bai egiten duen mugimendua oso arriskutsua da.
sıraya kadar yükseldi.
Ahoko babesa eta
Bakın ne hallere sokuyor. Beyaz Rus'u ne hallere sokuyor Selçuk Aydın.
jota dago, jota dago.
Dişliği fırladı.
Ze, lurra ikutzen ez badu, zenbatzen ezin da zenbatu.
Alnında da bakın bir şişme söz konusu.
Eta hemen lurrik ez du ikutu.
Ba ez, makurtuta gelditu da, baina ez
Bielorrusiarrak
Çok ağır darbeler vuruyor
du.
ez du lurrik ikutu, hori bai, estopa eman ondoren, jota dago, Jota dago eta oinek lurrean jartzerakoan arazoak ditu,
Selçuk. Tabi burada şunu da hatırlatalım. Selçuk Aydın'ın sikletinde dünyanın en büyüğü kim? Floyd Mayweather Jr., Miguel Cotto, Shane Mosley, Paul Williams, Kermit Cintron, Margarito, bunlar ilk altıyı paylaşan dünya ünlü isimler.
behar bezala hankak kokatzeko eta lehendabizi atzeko aldearekin zanpatzen ari da eta hori ez da batere seinale ona.
Selçuk da onların yanına doğru usul usul adım adım ilerliyor. Çok az kaldı.
Eta horrek gibel ingurua ezin hobeto harrapatu dio bielorrusiarrari.
Rakiplerini böyle dize dize getire getire, rakiplerini işte böyle eze eze bir yerlere gelecek ve dünya şampiyonlarıyla maç yapma hakkı elde edecek.
Eta Tyson txikia, bere ekipenari ohore egiten ari zaio.
İşte bakın Selçuk neler yaptı rakibe.
Orain bai, bigarren zenbaketa, gogoratu estatuan hiru zenbaketen agindua indarrean dagoela, araudia indarrean dagoela.
Neler yaptı rakibe. Bu engellerin hepsini aştıktan sonra dünya şampiyonlarıyla karşı karşıya gelebilir. Maç sayısını artırması gerekiyor.
Beraz, hirugarren erorketa bat izango balitz asalto berean, eta geratu egin beharko luke Antunez jaunak.
İşte bir yıl içinde 11. maçı ve galibiyete çok yakın gibi görünüyor. Daha ilk roundda rakibine kök söktürdü.
Ez da bozalari erosoa behintzat bielorrusiarra.
Sasha Shnip tekrar yapıştı kaldı
30 segundu.
Zikina da eta era guztietako maltzurkeriak
orada. Selçuk'a sol kroşeyi gösterdi. Olmadı.
erabiltzen ditu.
Bai.
Rakip iyi bir eskiyle kaçtıktan sonra sağ kroşe.
Beharko, hori ere ez da legezkoa, lurrean zegoela eta buruaren Alde.
Sağ kroşe Selçuk Aydın. Bravo Selçuk. Hakem yine sayıyor ona.
Hirugarren zenbaketa eta paperaren gainean geratu egin da tauleta bai, geratu egin du.
İspanya'da bu gece 3. galibiyetimizi istiyoruz. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç bitiyor.
Geratu egin du eta hori esaten ari zaio hirugarren zenbaketa dela, puntulorik ez dago jokoan, eta beraz ondo hartutako erabakia.
SELÇUK AYDIN kazanıyor. SELÇUK AYDIN kazanıyor. Hayır, hayır devam etmek istiyorum şeklinde uyarısı var. Ama maçın hakemi 3. kez olduğu için bu maçı bitiriyorum diyor.
Zergatik galdetzen ari zaio.
Uste baino bizkorrago joan zaigu norgehiagoka hau.
SELÇUK AYDIN oralı bile olmuyor. Rakibine bakmıyor bile.
Hor ari da Antunez jaunarekin hitz egiten.
Çok profesyonelleşmiş. Provokasyonlara asla kapılmayan bir boksör halini almış.
Ez dakit nola elkar ulertuko duten.
SELÇUK AYDIN bravo doğrusu, tam bir profesyonel olmuş. Bu durumda rakibin üzerine tekrar gitmiyor.
What? Zergatik?
Hakem ne derse onu yapıyor. Hatırlayacaksınız 36. Avrupa Büyükler Boks Şampiyonası'nda Bulgaristan'da
Kontua kontu. Honako ikusi beharrekoa, ikusi dugu.
Ba bai,
yaptığı agresiflikler sebebiyle 5 yıl ceza almıştı ve bokstan uzak tutulmuştu SELÇUK AYDIN.
eta berehala Ruben Diazen norgehiagoka.
Bu hataya bir kez daha düşmek istemiyor ve çok da iyi yapıyor. Bravo Selçuk diyoruz. Selçuk kazanıyor ve bu onun 10.
Ez dakit, Ruben Diazek berotzeko astirik izango zuen. Ustegabean harrapatuko zuen behar bada neurketa hau hain bizkor bukatzeak.
knockout oluyor değerli izleyiciler.
Nik uste dut atseden bat egin beharko luketela, denbora pixka bat emateko.
Az sonra süper bir unvan maçıyla sizlerle birlikte olacağız.
Aurreko
Bir
Bai.
norgehiagoka biak lehenengo asaltoan bukatu dira.
tarafta Ruben Diaz İspanyol, diğer tarafta Ganalı Kofi Jantuah olacak.
Eta hortxe errepikapenean ikusten ari gara hasieran ahalegindu den maltzurkeria, gure errusiarra ahalegindu den maltzurkeria, hor ia ia lurrera joan den horietako bat, hor Txirikolo berriro ikusi dugu, ahoko babesa galdu duen unea, ea, baina ez,
Bakın burada dikkatinizi çekiyor mu bilemiyorum ama bir centilmenlik selamı verirken o sırada bir yumruk atmak istedi Selçuk'a. O da arkasından yaptığı bu vuruşlarla ona karşılık verdi Selçuk. Dişlik havalarda uçuyor. Bakın nasıl yumruklar atıyor Selçuk. Bravo Selçuk diyoruz. Az sonra tekrar birlikte olacağız.
nik uste dut eskuekin ere ez duela lurra ikutu, ea,
Unvan maçında süper bir unvan maçı sizleri bekliyor.
ez du lurrik ikutu, ez du lurrik ikutu, guk hala eta guztiz ere askoz erosoago ikusten dugu Antunesen, baina kontua kontu.
Kıtalar arası kemer maçı. Ruben Diaz, Kofi Jantuah. Az sonra tekrar birlikteyiz.